Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Kanalım Derle Topla Çalkala'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle nihayet Mart ayının aylık planlarını birlikte hazırlayacağız. Çok uzun bir video olmayacak. Gerçi ne zaman böyle desem yirmi dakikadan aşağıya <laughs> olmuyor videolar. Ama şimdi ajandamı dekore etme işim tam olarak bitmedi arkadaşlar. Bittiği zaman şöyle bir tur atacağız. Parça parça yavaş yavaş yapmak istiyorum. Evvela Ocak ayı bittiği için bu şekilde damga etiketlerim var. Bunları mister D'den almıştım. Plastik kalın etiketler arkadaşlar. Bunları biten ayın üzerine yerleştiriyorum. Bunu Instagram'da görmüştüm. Çok hoşuma gitti. Tamamlandığı zaman son hali muhtemelen çok hoş görünüyor olacak. Çünkü pembeler, sarılar, morlar var. Görüyorsunuz ki simlerimiz de var. Bugün ayın on altısı arkadaşlar. O yüzden bunun üstünü henüz kapatmıyorum. Bundan faydalanacağım. Mart'ın aylık planını hazırlarken hemen diğer kısımları geçerek şöyle Ocak için ve Şubat için bu şekilde sayfamı hazırladım. Mart için de buraya hazırlayacağım. Bu Chapters Planner'dan gelen e, iç sayfalar ne olarak geçiyor? Sayfaların adını tam bilmiyorum arkadaşlar. Ayrıca benim aylık görünümlerim haftalık görünümümün arkasında. Aylık sayfamı hazırlayacağız sizinle birlikte. Yapılacaklar, önemli günler, hedefler ve notlar şeklinde. Böyle, bu neden şey oldu? Arkadan asetat çıkmış. Burada da e, işte yapılacaklar, etkinlikler, gelir birikim hedefleri falan var. Ajanda turu videosunu çektikten sonra buraya her şeyi daha net yazabileceğim. Videoyu çekeceğim için yazmak istemedim. Bazı özel şeyler olacak çünkü muhtemelen içinde. Bu sayfayı Canva'dan kendim hazırladım arkadaşlar. Facebook sayfamızı inşallah açarsam Mart ayı başlamadan bunun P D F'sini indirebileceğiniz, isterseniz A dört, isterseniz kişisel boyutta, isterseniz A beş boyutta indirebileceğiniz şekilde o sayfaya koymaya çalışacağım. Şubat ayında yine gayet güzel bir giriş sayfası hazırlamıştım esasında kendime. Fakat yazıcıma koyarken ters koymuşum. O yüzden merhaba Şubat <laughs> yazısı terste kaldı. Delikleri burada, burada tekrar delik delmek zorunda kaldım. Ama Mart'ta tecrübeli olduğum için onu düzgün şekilde çıkarttım. Şimdi e, Mart için yeşil kalemimle yazayım diye düşündüm buraya. Ve biraz da mor kullanırsam iyi olacak. Evvela Mart ayının bu arkadaşlar hani siz de kullanabilirsiniz diye düşündüğüm için iç kısmına tarihlerini yazmadım. Yani on yıl sonra da yine bunu kullanabilirsiniz. Mart'la alakalı hiçbir şey yok. Şu yazı şu şekilde ajandanın kendi sayfasında var. Kendi sayfasına yazdırdım çünkü. Hemen e, takvim kısmından oraya da bir ayraç koysam iyiymiş ama düşünemedim. Baş kısımdaydı.
iki bin yirmi beşin takvimini alayım. Şuradan günlerimizi yazarak başlayalım. İçine yeşille yazmayayım. Yazılacak olan yazılarımı yeşille yazarım. Günlerimi tarihle yazayım. Şubat, Sunday Start mı bu? Evet. Şöyle. Birinden başlıyorum ama sanırım bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Beşinci biraz yarım çıkmış. O benim hatam oldu. Boyutunu tam ayarlayamamışım. Şuradan başlayayım. Alt tarafa da ayarlama yapacağım. Ee, şöyle. Pazar günü değil mi bir? Yo, cumartesi ayın biriymiş. Böyle olduğu zaman kötü oluyor. Çünkü altı renkli daksil kullanamayacağım. Bu sayfamı da çıkartayım ki rahat yazayım. Hazır güneş varken böyle erkenden çekeyim dedim. Çünkü bu hafta, yani önümüzdeki hafta kar yağışlı gösteriyor. Hava kapalı olacak. Facebook sayfamıza kendim için hazırladığım sayfalardan ara ara atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Daha doğrusu kendim için hazırladığım her sayfayı atmayı düşünüyorum. Facebook sayfamız henüz yok. Açarsam <laughs> inşallah. Birçok şeye elim varmıyor. Ee, en basit şeyleri bile çok iyi yapamıyorum arkadaşlar bu sıra. Ama bir süreç içindeyim ve her şey toparlayacak inşallah. Bir videomda bahsetmiştim size bazı sıkıntılarım olduğundan. Onları yenme süreci içindeyim. Evet, sonraki şeylerde buna dikkat etmem lazım benim. Şu e, tarihin kalma kısmını. Çünkü buraya bir iki cümle bir şey anca yazabilirim. otuz biri de anneciğim video çekiyorum bebeğim. otuz biri de buraya yazayım. Bunun ucu daha ince olduğu için nelerim varsa oraya yazmak daha rahat olur bununla diye düşündüm. Bunu birazdan anneciğim, bebeğim, merhaba kızım, <laughs> merhaba anneciğim. Şimdi evvela buraya hedeflerimi hemen geçen aydan kopya çekerek yazıyorum. Geçen ayki hedeflerim YouTube için haftada bir video, iki üç tane shortsmuş. Pek başarılı olamadım ama aynı hedefi yine aynı şekilde ilk hedefim olarak yazacağım. İçin haftada bir video ve iki ya da üç tane shorts.
Notlar kısmında da bunları hangi tarihte yazacağımı yazdım arkadaşlar. Yine aynı şekilde devam edeceğim. Hangi renk kalemle yazsam tamam. Mor ve şeyle yazayım. Videoları cuma günleri yayınladığım için yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekizinde video. Videolar şaşırmıyor ama shortslarda iki üç günde bir ayarladığım için onu şaşırabiliyorum. Buraya bakmanın faydası oluyor. Cuma günü video çektiğim için pazartesi ve çarşamba günleri shorts mantıklı olur. Yani üç, beş, ikişer tane olacak şekilde yazıyorum. Bazen bir tane oluyor. on, on iki, on, on iki, on yedi, on dokuz, on yedi, on dokuz, yirmi dört, yirmi altı, yirmi dört, yirmi altı ve otuz birinde de shorts. Umarım. Ee, bunun haricinde Mart ayında yapılacak önemli bir şeyim var mı? Mart'ın başında yazı tarihlerini girecektim. Onu unutmayayım. Mart'ın biri cumartesiye geliyor. Tamam, girebilirim. Birinde yazılı tarihleri. Önemli tarihlere de tabii ki yirmi bir Mart yazıyorum. <laughs> Gayet hoş oldu. Bunlar da zaman içinde dolacak inşallah. Video arkasında. Bunun yanı sıra diğer kısmım için şurada ayracım var. Ocak ayında maviyi, Şubat ayında e, kırmızıyı seçtim. Mart'ta da yeşil hoş olur. Aa, bu arada ben bunun için bir etiket ayırmıştım. Hemen onu getireyim mi? Devam ediyoruz. Evet. Yine tek parça olarak atmaya çalışacağım arkadaşlar videoyu. O yüzden dikkat etmeye çalışıyorum. Şurada çok güzel bir dört yapraklı yoncam var. Bunu şöyle baş tarafa, alt tarafa bir tane mor vardı. Ee, evet, biraz ne denir? Ne deniyordu ona? Manipül yok. Motto değil. Bir şey vardı arkadaşlar. Böyle onu çok söylediğinizde gerçekleştiğini söylüyorlardı. Buraya da onu yapıştırıyorum. Pozitif kodlara biraz fazla ihtiyacım var. Ee, ilaç takip listesini haftalık planıma yapıyorum. Mart'ta aylığa geçirmeyi düşünüyorum ama onun için henüz bir düzen kafamda yok. O yüzden boş bırakacağım. Sabah ve akşam ayrı ilaç kullanmam gerekiyor çünkü. Hemen ayımızı yazalım.
Ve yılımız. Sınıf defterlerine halen daha yanlışlıkla iki bin yirmi dört yazıyorum. Ee, hedeflerim, önceliklerim. Tamam, kafamda bir şeyler var. Bu ay içinde yapılacaklarım. Ee, etkinlik, randevu. Tamam. Tamam, bu kısım şimdilik böyle kalsın. Ee, bu kısmı doldurduktan sonra Nisan'ın planını yaparken size gösteririm. Şubat'ınki de tamamlanmadı çünkü. Gelir gider kısmını boş bırakırım muhtemelen. Aa, etkinliklere şey yazmam lazım. Onları oluşturduktan sonra yazayım ya da. Hastane randevuları, tırnak randevusu, onların tarihlerini belirleyeyim. Ondan sonra yazayım. Hatta tırnağı oluşturayım. on iki Şubat, bir ay sonra on ikisinde falan gitmem gerekecek. Şuradan takvimden bakayım. Mart'ın on ikisi çarşamba gününe denk geliyor. Ee, Şubat'ın on ikisi de çarşambaya geliyormuş. <laughs> Tamam. Bunu yazayım. Randevularımı morla yazayım hatta. on iki Mart diyeyim. Bugün de onu arayayım hatta. Mart için şimdiden randevumu alayım. Ah, bunun yanı sıra diğerini yeşille yazayım. Online randevularım var. Cuma günleri alıyorum onu. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. Evet. Ve videom, o netlik gitmiş, çok özür dilerim. Işık da gitti. <laughs> Videom da bitti. Aylık sayfam ay içinde yazdım. Bunu daha çok gelir giderler için kullanacağım gerçi ama. <laughs> Ee, o orayı kapatmışım ben. Ve aylık giriş sayfam çok keyifli gözükmüyor mu? Kesinlikle. Arkasına da işte buraya ilaç takibi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Şurada noktalı bir sayfam daha var. Çizgililer var. Daha sonra da Mart ayının haftalık plan kısmı geliyor zaten. Haftalık plan videoları da gelecek tabii ki. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.